Havuç da ekebiliyoruz. Dur dur dur, ekme ekme. Dur havuç ekeceğim. Dur. Ya abi.
Ekersen Ekim'e, ekmezsen Ekim'e, Eylül'e.
Kasım'a diyecektin galiba.
Aa bu ne? Anahtar. Ne oluyor? Süre verdi bize oyun.
Oğlum oyun süre verdi. 12 saat süre verdi ya. Niye böyle?
Eyvah. Fazla uzaktan attık galiba.
Oğlum niye oyun kendini kapatıp imha edecekmiş gibi süre verdi?
Al al mısırları al. Farmın gücüne gitti.
Mısırlardan mı?
Niye böyle oldu?
Yetişme süresi değil chat. 12 saatte yetişmez oğlum bu.
Berke bir şey mi yaptın? Berke ne yaptın sen bunu?
Ne sıktın oğlum sen buna? Aa. Neyi fıslatıyorsun İsmail? Şunu fıslat bak. Gel gel.
Lan kırdın kırdın. Lan kırdın kırdın.
Gel şunu fıslat. Buna fıslat.
Kırdın.
Gel fıslat şuna ya.
Aç ağzını.
Açtım. Aa.
Fıslamıyor. Bir daha aç ağzını.
Nasıl fıslamıyor? Aa. <laughs>
Fısfıs İsmail.
Aa.
Ne olacak 8 dakika sonra?
Oyun kapanacak işte.
Yangını söndüremedik de ya.
Ne oluyor chat bu şey olunca? Bu ne demek şu kısım? Niye geri sayıyor bunu? Ya unauthorized farming detected dedi bize. Bu izinsiz tarım şeyi bakanlıktan mı gelecekler anlamadım ki. Ne yani bu neyin izinsiz tarımı?
Gemiyi mi mühürleyecekler?
Saldırı olacakmış robotlar tarafından.
Abicim gelsinler, gelen gönlü gelen belasını görür.
İcra robotları geliyormuş ceset. Öyle diyor chat.
Hiç sıkıntı değil.
Savaşırız ya, problem yok. Kaptan selam.
Orada yeni makine var.
Oyundaki robotlar eski tarım robotları. Oyundaki amacınız kendinizi çevirecek, yani aç kalmayacak şekilde bir sistem oturtmak. Her gün gece saat 24'te robot baskını olacak ve geçtikçe tarlanızı basmaya daha fazla robot gelecek. Tower Defense'e dönecek oyun base'i kurunca.
Oha bayağı iyiymiş o zaman.
Lan ne oluyor?
Çok iyiymiş o.
Ceset bana ne oluyor oyunda? Bir şey oluyor mu bana?
Hayır.
Bir kaldır bakayım beni. Oğlum GG oldu lan oyun. Devam et.
Ne oldu?
Kaldır kaldır.
Neyi?
Vallahi çarpıldık.
Ne oldu? Var mı şey?
Kaldır. Şuna bak.
Kalktı mı?
Kalktı kalktı. Ah güzel. Şimdi düzeldi. Yo. Sen durunca duruyor. Bir yerde bırak beni. Abi devam ediyor lol.
Geliyorlar belki.
Benim oyun buglandı.
Sen ne yaptın bunu?
Ha tamam düzeldi. Şimdi sen de ben de öyle gözüküyorsun.
Arkada neden İsveç bayrağı var? Oğlum seviyoruz. İsveç değiliz.
Nasıl yani? Vatanını sevmiyorsun, İsveç'i mi seviyorsun?
Yo seviyoruz onu da. O da var yanında hemen.
Yani eşit derecede mi seviyorsun İsveç'i ve Türkiye'yi?
Hayır.
O zaman niye ikisi de arkanda aynı şekilde asılı o zaman?
O tam da başka yer yok. Ne yapayım abicim?
E ona göre yer yap o zaman abicim. Türkiye ile İsveç senin için aynı değeri mi taşıyor?
<laughs> Anca vursun öyle oyun içinden. Vatan haini seni.
Bunu yurt dışına kaç kere gidip bizi temsil edemeyen Thaldrin söylüyor.
Edemeyen mi?
Hı.
Sen evinde beni izliyordun, hatırlatırım.
E zaten reziller yine vatana ihanet ettiler diyordum.
Ha. Ligde sonuncu olurken mi?
Hayır, sizi izlerken.
Ha.
<laughs>
Bu ne, burada zıplama alanı var. Ceset galiba aracı yapıp buralarda habire biz bir şeyler yapacağız.
Buralarda yarış yapacağız galiba.
Ama önce bir Allah bir şey geliyor.
Nereye gitti lan?
Geldi yine tipini.
Uzak dur lan ondan. Aa bu ne? İneğe bir şey yapıyor robot, gel.
Ne oluyor? Lan ne oluyor? Salla nineyi. Şşş.
Bırak lan ineği. Hı.
Mahalleyi başıboş mu sandın? Ne yapıyor oğlum yine o? Hadi git bakayım.
Lan ineği ne yap?
Aa öldü lan. Yo kalk. Ne oluyor lan? Kalktı. <laughs> Vallahi kalktı. <laughs>
Rahat bırak lan ineği.
Ne diyeyim, helal olsun.
Gel. Gel lan buraya. Kaçma lan buraya, gel buraya. Resimdekini yapmazsan araba parçalarının malzemelerin çoğu kayboluyor, haberin olsun.
Onu diyorum sana, tekerlek şeyi lazım. Ben yapacağım onu ya. Sen çok inanmadın ona ama ben halledeceğim şimdi.
Benim arabam yürüyecek belki.
Senin araban direkt 3'e bölünecek bu arada.
Kıskanma.
3 gündür lolo. Lan öldürdün beni.
Ben ne yaptım, bir şey yapmadım. Sen ne yapıyorsun? Bak 9 dakika sonra gelecek robotlar yine.
Tamam tamam, çabuk çabuk yapalım şunu da gidelim. Dur oğlum, yapalım lan şunu.
Tamam dur.
Lan.
Pardon. <laughs> Ha dur dur. Ya Optimus Prime gelecek birazdan, sen bana <laughs> vuruyorsun hala bak.
<laughs> Tamam tamam dur, al al. Bunları al da şey yapalım. Arabayı yapıp gidelim. Abi biz bunu genişletelim. 3 kişi olduk bu arada. Dur alıyorum bunları.
Buna sığarız ya. Ama motor
Sığarız oğlum.
Genişletin abi şu arabayı. Genişlet genişlet genişlet. Odunlarınızı kullanın, genişletin. Yok mu daha odun?
var.
Allah öldüm. Kafama düştü abicim. Niye kafama düşürttün bunu ceset?
<chuckles> Çarı bayıldı.
Motoru arkaya koyarız, tamam. Abi araba yine simetrik olmadı ya.
Ben bu yemeğe elimdeki şeyle mi vurayım?
Gidin şurayı hemen tamamlayın abi.
Yok yok.
Gidin. Dur.
Yemek yok abi sana.
Heh. Araba yine yamuk ama yine de kafi. Şimdi buraya şunu, şunu ve şunu koyuyoruz. Tamam. İzleyin abi. Ya ne oldu? Oyun senin fizik <laughs> kurallarına göre işlemiyor mu ceset? Ha? Ne oldu?
Koy artık şu tekerlekleri. Masa yaptı yine ya.
Bekle.
Ikea'da vardı zaten böyle bir masa.
Bekle <laughs> bekle abicim bekle.
<laughs> Ne yaptın ki?
Bak bak arabaya bak ya. Mühendislik harikası olacak bu araç. Abi şunu çekil bakayım şuradan. Kalk ceset. Arabanın en arkası... Ya oğlum. Arabanın en arkasına koyalım şunu.
Ceset öne baksana. Direksiyon çevirdiğim yere bak, bir de dönen yere bak.
<laughs> Diye böyle olmuş.
<laughs> Berk öyle ayarlamıştı.
Oğlum doğru işte.
Sola çevirince sağa dönüyor. Sağa çevirince sola dönüyor.
Dur bekle.
Tekerlerin şey o bağlantılarda sağ tık yapacaksın işte o bağlantılara.
Şimdi nasıl?
Enes'in tipe bak diyor.
Yine ters.
Allah'ım.
Yine mi ters?
<laughs>
Bekle.
Mühendislik harikası ya.
Şimdi.
Yine ters.
Abi nasıl ters?
Bak sağa çeviriyorum sola dönüyor. Aa solda, aa ortaya dönüyor ikisi.
Yok şimdi dönmüyor. Bağlamadım dur. Ya lan kalk git arabam, bir daha binmeyeceğim bu arabaya. Kalk yürü git. İndirelim bir.
Ön tekerler ne gitme?
İşte arkadan ittiriyor şu an araç sadece. <laughs>
Biz arkadan itelim o zaman.
Tır tır tır. Pancar motoru oldu bu. Ne oluyor lan?
Araba çarptı ona.
<laughs> Öldü.
Ha, süreceğini arabaya.
Geri geri gidiyor bu sefer W'ye basınca. Geri geri gidiyor. Çekmiyor.
Nasıl geri geri gidiyor ya? Şimdi ne? W bas. Sadece W bas Enes.
Gitmiyor.
Sadece W bas. Bassana abicim W.
Gitmiyor. 10 kere bastım. Gitmiyor. Aha, ağaca takıldık diye kesin ya, altımızda ağaç var ya. Aha.
Şu koltuğu yap ya. Can güvenliğimiz yok abicim. Ah o ses neydi? Teker patladı.
Pancar motoru ya o ondan geliyor.
Teker patladı.
Abicim motor çok mu uzakta acaba Max Connections diyor ona ya. Dur bakalım. Şuraya getirsem motoru mesela.
O motor hiç arkada olur mu ya belki?
Cesedi buraya mı getirdin?
Oğlum Ferrari böyle tasarlandı. Yok her türlü Max Connections diyor. Yani zaten şeyle alakalı bir şey söylemiyor da. Motoru cesedin arkasına bağlayalım.
Abicim benzin yok ki içinde.
Ya bir dakika sakin.
Enes'e vurdum gitti bak araba.
<laughs> Vurdurmak mı?
Tam böyle böyle gideriz.
Vurdurmaktır. <laughs> Vurdurmayı buldu.
Bak. Bak gidiyoruz. O bayağı hızlı gidiyoruz bu arada. Belki.
Ceset dur bakayım.
Bu. Tamam tamam.
Enes'e vurarak gidiyoruz. Tamam tamam. Çözdük. Mekaniği çözdük. Gel gel. Enes'e vur gidiyoruz abi.
Enes sağ yap.
Enes doğru düzgün sürdüğün sürece sıkıntı yok.
Dur.
Sürüyorum sürüyorum. Takıldık ama.
Sağa çevir.
Ha.
Aynen aynen. Çevir devam devam. <laughs> Dur dur geri.
Aa bu ne? Bu ne?
Aa yaratık geldi, yaratık geldi. Tamam tamam öldü. Gel gel Enes bin bin. Götüreceğim bizi daha gel. Şimdi at arabasının modern versiyonu oldu bu. Öldüm ben. Devam devam.
Çıldıracağım ya.
Aha ben düştüm.
Arada bir tane Berke'ye vuruyor ceset bu arada.
<laughs> Yetişemiyorum yetişemiyorum.
<laughs>
Ha öldüm.
Nasıl oldu lan?
Açlıktan, aha ben açlıktan öleceğim. Yok mu yiyecek bir şey var mı üstünüzde?
Aha geldik diğer base'e.
Lan bayıldım bayıldım. Diğer bez de. Yok burada değil.
Üstünüzde yiyecek bir şey var mı?
Gel.
Bakayım. Bir yak. Aa varmış.
At bakayım ceset.
Nasıl bunu böleceğim? Hepsini yersin sen.
At direkt, at direkt.
Al.
Dur birazını ben yiyeyim.
Oğlum ölüyorum diyorum, birazını ben yiyeyim diyor.
Al al.
Lan seed atmışsın bana, seed'i.
Ölmez.
Oo bayağı dolduruyor bu, güzel.
Enes sür bakayım.
Motorun bağlantılarını yapması lazım Berke'nin.
Motorun bağlantısını yap.
İkinci motor geldi.
Aha.
İkinci motoru da bağladım.
Terse mi bağladın? Araba geri geri gidiyor.
<laughs> Dur bekle.
Ne oluyor?
Tam bir motoru öne,
Aha havada kaldık.
Değiştim.
bir motoru öne, diğerini arkaya bağlı.
Dur dur bekle, altına platform koydum.
Vurun bana bir tane.
Kaldırdım.
Bana bir tane vur.
Lan ne yapıyorsun?
Olmadı mı? Dur bekle bekle.
Öyle yapmıyorsun ki onu. Böyle yapıyorsun.
Bana bir tane vursanız düzelirim bu arada.
Ne oldu lan?
Böyle yapıyorsun belki. Aa pardon pardon pardon. Dur.
Oğlum arabayı yok ediyorsunuz bir yandan. Önde de yok olan yerler. Ulan ne oluyor?
Dur dur.
Yani W her bastığında geri gidiyoruz.
Lan lan lan. Aa şey.
La oğlum.
S'ye basayım o zaman. Aynen S'ye basınca ileri gitmeye gidiyoruz.
Abiciğim.
Tamam S ile gidiyorum şu an.
Ya şu koltukları koy Allah aşkına oraya.
Dur dur. Aynen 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 dur. Ceset.
İki tane koltuk at.
Bana vursanız abi. Bana vursanız daha hızlı gidiyoruz bu arada.
Lan ne oldu? Şunu yap şunu.
Sen yaptın sen. Bende yok cardboard.
<laughs> Bir dakika. Enes bir sabit durur musun? Rica etsem.
Yok gidiyoruz.
Hiçbir şey build edemiyoruz abi. Sakin dur.
Tamam bırak. Kendi kendine gidiyor ki.
Abicim stop etsen arabayı.
Motor boşta bağlamışsınız o yüzden gidiyor.
El freni çek el freni.
Bir dakika. Tamam.
Araya 2-3 tane tahta koyduk.
Bu niye diğer tarafa gitmiyor ya?
Bak ön tarafa bak. Ön tarafta hava alıyor. Araç hava alıyor abicim. Tamam ceset gel bak. Koy. Nerede? Koydum abicim. Ben manzarayı izleyeceğim ceset.